Evet, öğrencilerimizle bugün beyin diseksiyonu yapıyoruz. Öğrencilerimizle beyni öğrendik. Şimdi daha güzel bir şekilde burada incelemiş olacağız. Evet gençler, önce soralım bakalım. Beynimizin kafatasımızı açtığımız zaman ilk karşılaştığımız yerimiz neresiydi?
Uç beyin hocam.
Uç beyin dediğimiz, aynı zamanda korteks dediğimiz, beyin kabuğu dediğimiz yeriydi. Biz beynimizi düşündüğümüzde, baktığımızda beynimiz kaç bölgeden oluşuyordu? Üç bölgeden oluşuyordu.
Uç beyin, arka beyin, ara beyin.
Uç beynimiz vardı, ara beynimiz vardı, yani orta beyin, bir de arka beynimiz vardı. Biz şöyle beyne baktığımız zaman beynimizin genel olarak şu şekilde loblu bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz. Bu lobları enine bölen bir yarığımız vardı. Bakın biz bu, evet aferin.
Rolando yarığı.
Rolando yarığımız enine bir şekilde bölüyordu. Bir de beynimizin burada gözüktüğü üzere boyuna bir yarığı var, değil mi? Beynimizin şu uç beyin dediği kısım aslında frontal lob, parietal lob, oksipital lob, temporal lob olarak loblara ayrılıyor ve hepsinde bizim duyu organlarımızdan gelen bazı uyarılar değerlendiriliyor bu bölgelerde. Evet, arka tarafa baktığımız zaman gençler, arkada neyi görüyoruz? Arka beynin bölümlerini görüyoruz. Arka beynimizde ne vardı bizim?
Beyin, omurilik soğanı
Beyinciğimiz vardı, omurilik soğanımız vardı, değil mi?
Omurilik, omurilik soğanı var.
Bir de pons vardı.
Epitalamus vardı bir de.
Onu birazdan daha detaylı bir şekilde nerede göreceğiz? Kesit aldığımız zaman arka tarafta göreceğiz. Bakın burada bizim omuriliğimiz bu şekilde omurgamızın içerisinde uzanan omuriliğimiz var. Çok detaylı bir şekilde gözüküyor, değil mi?
Evet.
Beynimizi düşündüğümüz zaman gençler, beynimizi dışarıdan saran zarlar vardı. 3 tabakalı bir zar sistemimiz vardı. Bu zar sistemimizin ismi neydi? Hatırlayalım. İltihaplandığı zaman menenjit hastalığı oluşturan bir zar sistemimiz vardı. Hatırlayan var mı öğrencilerimizden? Meninges zarıydı değil mi bunlar?
Evet.
Bunlar neydi? Dış tarafta sert zarımız vardı. Orta tarafta örümceksi zarımız vardı.
Örümceksi ince zarı vardı.
İç kısımda da ince zarımız vardı. Evet, yeterli tatlım.